Köprüköy İlk ve Ortaokulu yamaçtan bahçesine düşen kayalar dolayısıyla kapatılmıştı. Şimdi o yamaçta güvenlik önlemleri alınmaya başlandı. Kayalara serilen demir ağlar 5 metrelik çivilerle sabitleniyor, üzeri ise betonla kaplanıyor.
Bir alan var. O zaten şelaleydi zaten. Çakılan demiri bağlı. Çakılan demiri bağlamış. Bunlara demir bağlandı.
Ancak zaman içerisinde işte kayaların oynamasıyla taş, küçük ufak taşların düşmesi bir tehlike arz etti. Bunun üzerine okul kapandı. 2 yıldır, yaklaşık olarak 2 yıldır okulumuz kapalı. Tel örgü kayalıklara muhtemelen 1,5 metre civarında bir uzun çivilerle çakılıp ön yüzüne kalın demir çesan dediğimiz malzemeyle kaplıyorlar. Onun dışına da sıva betonla doldurulacak kalıcı bir önlem olduğunu düşünüyoruz. Şimdi daha güvenli bir şekilde çocuklarımız eğitim görecek.
Burada bir taş düşmesi sonucu okulla ilgili bir karar alındı. Okulu kapattılar. Yaklaşık 2 yıl oldu pandemiden önce. Onunla ilgili şimdi yeni bir çalışma başlatıldı. Bir ay oldu çalışmaya başlayalar. İşte gideriyorlar, sorunu gideriyorlar. Çalışmalar devam ediyor. Şimdi gideriliyor işte, demir ağ ördüler. Ağın üstüne beton atıyorlar galiba. Sağlam olacak gibi yani. Üste de tel örgüyü çektiler. Yani sağlam olacak. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.